Yanımda 6 serisi GT var. BMW 630i GT ile yola çıktığınız zaman bir kere bir BMW modelinin içinde olduğunuzu çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Bu da ilk gizli cevher 0-100 testimiz olsun. 60, 70, 80, 90, 100. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Yine Otoport'un içindeki OtoSOR Showroom'undayız. Gizli Cevherler serimizin bu bölümünde daha önce alıştığımız modellerden farklı olarak yanımda 6 serisi GT var. BMW'nin aslına bakarsanız kimilerine göre 5 serisinin gölgede kalmış kardeşi gibi gözüküyor olsa da çok farklı özellikleriyle bence gizli cevher olan bir modeli var. Bu videoda size bu araçla ilgili bilmeniz gerekenleri, neden gizli cevher olduğunu tabii ki anlatacağım. Ama öncesinde Otosor'un yeni hayata geçirmiş olduğu bir uygulamayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Otosor'un havuzunda yüzlerce otomobil var, çeşitli de ödeme seçenekleri var. Ama bu bahsedeceğim ilk defa hayata geçmiş önemli bir uygulama. Çünkü artık Otosor'da taksitlerinizi kredi kartınızla ödeyebiliyorsunuz. Hatta bununla da bitmiyor. Peşinatınızı 12 aya kadar da taksitlendirebiliyorsunuz. Tabii yanımızdaki gizli cevhere baktığımızda bu aracın fiyatı 2 milyon üzerinde olduğu için herhangi bir taksit seçeneği bulunmuyor. Ama bu fırsatı sizlerle paylaşmış, bilgilenmenizi sağlamış olmak istedim. Artık gizli cevherimiz olan 6 serisi GT'nin direksiyonu başına geçiyorum ve bilmeniz gerekenleri sizlerle paylaşıyorum. BMW 630i GT ile yola çıktığınız zaman bir kere bir BMW modelinin içinde olduğunuzu çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz ve tabii üst sınıf bir BMW içinde olduğunuzu. Buradaki yerleşim benim sevdiğim BMW yerleşimi. Güncel modeller artık biraz daha farklı bir düzene geçmiş durumdalar ama bu 2022 model olan 6 serisinin içi hakikaten hemen her şeyiyle benim o sevdiğim, alıştığım BMW hissini, BMW kalitesini ve premiumluğunu çok net bir şekilde yansıtıyor. Arabanın içine binip direksiyona geçtiğinizde, yola çıktığınız zaman ilk hissettiğiniz şey çok başarılı bir yalıtımının olması ve süspansiyon konforunun da hakikaten üst düzeyde olması. Yani biz bu araçla yola çıktık her zamanki gibi otoporttan ve yine Sarıyer tarafına, bu güzel doğanın içine gelecektik ama Bu sefer biraz şımarıklık yaptık. Normal güzergahımızdan gelmek yerine yolu biraz uzattık. Çatalca üzerinden yaklaşık 100 kilometre yol geldik. Yani yolumuzu bir 30-40 kilometre uzattık. Çünkü bu keyfi hakikaten özellikle otoyolda yaşamak çok başka hissettirecekti. O deneyimi tekrar hissetmek istedim. Çünkü bu otomobili ilk çıktığı yıllarda zaten kullanıp test etmiştim ve o zaman da bile yani bir 5 serisi altyapısında olmasına rağmen size 7 serisi iç mekan genişliğini ve konforunu sunabiliyor olması, ona yakın değerler sunabiliyor olması o zamandan benim dikkatimi çekmişti ve bugün baktığımız zaman işte bu araca bu nedenle bile, sadece bu nedenle bile gizli cevher diyebiliriz. Araç daha henüz zaten 11.500 kilometrede. Yani şu an gösterge tablosunun üstünde de multimedya ekranının üstünde de jelatinleri duruyor. Normal Carviser testi olsaydı hiç acımadan bunları çıkarırdım ama 3 senedir bu araç bu kilometreye gelene kadar böyle kullanıldığı için tabii ki bunlara dokunmak benim hakkım değil. Bu aracı kim Otosor'dan ikinci el olarak satın alacaksa ya böyle kullanır ya da çıkartmak isterse o deneyimi kendisinin yaşaması onun hakkı diye düşünüyorum ve onlara dokunmuyorum. Donanımsal olarak otomobil hakikaten çok zengin. Yani koltuk ısıtmasından soğutmasına, direksiyon ısıtmasına, güvenlik özelliklerine, sürüş modlarına, yani bilenler tabii ki biliyordur, BMW'de Eco Pro, Comfort ve Sport olarak burada modlar bulunuyor. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Bu araç tabii yapısı itibariyle bir GT, bir Gran Turismo modeli ve arkada sizin hızınıza bağlı olarak açılabilen bir spoiler var veya isterseniz onu buradan tek dokunuşta kendiniz de açıp kapatabiliyorsunuz. Aerodinamiğinin yanı sıra biraz daha farklı bir görsel katıyor. Böyle ağır başlı bir otomobil olmasına rağmen böyle bir sportifliği de size sunuyor. Araç zaten M Sport donanımına sahip. Üzerindeki jantlar olsun, tampon detayları olsun, gövde rengiyle uyumlu siyah parlak detaylar olsun. Bence otomobilin konfigürasyonu hakikaten çok çok güzel. Donanım demişken tabii araçta Apple CarPlay, Android Auto bağlantıları da var. Görüyorsunuz kablosuz olarak telefonunuzu bağlama imkanınız var ve bu yatay geniş ekran hakikaten özellikle harita kullanımında size çok çok güzel bir şey sunuyor. Bu da BMW'nin alıştığımız kendi multimedya ekranının arayüzü. Bu araçta 2 litrelik Twin Power diye adlandırılan turbo beslemeli benzinli bir motor kullanılıyor. Gücü 258 beygir, torku da tam 400 Nm. Sıfırdan 100'e 6.3 saniyede çıktığı söyleniyor ki yani bu boyuttaki bir araç için bence gayet iyi bir değer bu. Şanzıman 8 ileri otomatik. İsterseniz vites kolu üzerinden, isterseniz direksiyonun arkasındaki bu metal kulakçıklarla vites değişimlerini manuel olarak yapabiliyorsunuz. Ama şanzıman genel olarak motorla çok iyi uyum içinde çalışıyor. O yüzden buna pek de ihtiyaç duymuyorsunuz. Ama sportif kullanım beklentiniz varsa kesinlikle o anlamda iyi. Hazır şurada bir kasis geçişi yaparken bakın süspansiyonların gayet iyi bir yapıda, gayet konforlu bir yapıda olduğunu belirtmiş olayım. Bir de hazır düzlüğe gelmişken şöyle bir spor modumuzu seçelim.
Bir de 0-100 yapalım sizle. Bu da ilk gizli cevher 0-100 testimiz olsun. Bunu da bu şekilde deneyimlemiş olalım. Şöyle düzlükte duruyorum ve kalkıyoruz. Gayet güzel, 60, 70, 80, 90, 100. Gerçekten çok iyi bir şekilde hızlanıyor. Saatte 145 kilometre sürate de çıkmış olduk. Ben yine şuradan konfor modunu seçeyim. Rahat rahat ilerleyelim. Tabii işin tüketim kalemi var. Yani sonuçta araç 2 litrelik bir motora sahip olduğu için nasıl tüketir diye kafanızda soru işaretleri olabilir. Hemen söyleyeyim. Yani ben bu aracı şu anda 122 kilometre kullanmış durumdayım. Buraya gelene kadar 7.8 litrelik bir tüketim ortalaması vardı. Buralarda dinamikleri biraz daha yukarı çıkarttık. 8.2 litrelik bir tüketim değeri gösteriliyor ki bence bu boyutta bu güce rağmen çok çok iyi bir değer bu. Tabii siz yine Eco Pro modunda kullanırsanız, daha sakin kullanırsanız bunu yine 8 litrenin altına indirebilirsiniz. Ben motoru başarılı buluyorum. Günümüzde baktığımız zaman evet, vergiden ötürü hep böyle 1.5, 1.6 motorlar, yani 1.6'nın altındaki hacme sahip BMW'ler, Mercedes'ler artık hayatımızda ama özellikle Avrupa'da otomobil kullandığımız zaman Avrupa yollarında, oradaki otoyollarda yani bu otomobillerin hak ettiği motorların en az 2 litre olması gerektiğini düşünüyorum ki bu motorda benim sevdiğim, başarılı hem gücüyle hem torkuyla hem de şanzıman uyumuyla çok iyi değerler ve kullanım özellikleri sunan bir motor. 6 serisinin 5 serisi platformunda yükseldiğini söyledim. Ama şöyle bir fark var. Bakın bu araç kimlere hitap ediyor derseniz, yani 5 serisi biraz daha ağırbaşlı, biraz daha sedan kullanmak isteyen, hem kendi kullanmak, yeri geldiğinde makam kullanımı yapmak isteyenler için gayet iyi bir seçenek. Ama bu arabaya baktığınız zaman yani SUV arzulayan, yerden yüksek bir otomobil kullanmak istemeyen, yine böyle bildiğimiz otomobil kullanıyor hissini yaşamak isteyen ama yerden biraz daha yüksek oturma pozisyonuyla, görüş açılarıyla buna sahip olmak isteyen kullanıcılar için bence bu araç farklı ve iyi bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Hatta iş makam kullanımına geldiği zaman işte bu arabanın alameti farikası orada ortaya çıkıyor. Başta da söylediğim gibi aynı platformu paylaşmalarına rağmen bu aracın o 3 metreden daha uzun aks mesafesi ve 5 metreden daha uzun gövdesi neticesinde arka koltuklarda çok rahat, ferah bir yaşam alanı sunuluyor. Çok rahat oturabiliyorsunuz. Ayrıca bagaj kapağının arka camla birlikte hatchback tarzında, yani aslında liftback diyebiliriz buna, o tarzda açılıyor olması çok daha rahat yükleme yapılmasını sağlıyor. O yüzden bu detaylara gelin, arabayı sağa çekeyim. Bir şöyle bir arka koltukları, bagaj hacmini size göstereyim. Sonra yine aracı kullanmaya devam edelim. Arka koltuklarda gerçekten çok iyi bir yaşam alanı sunuluyor. Bakın diz mesafesine baktığınızda burada bir karışa yakın bir alan var ve bu koltuk benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Boyum 1.78.
Ben arabayı kullanırken arkamda benim boyumda biri bu kadar rahat oturabiliyor. Baş mesafesi de keza yine 4-5 parmak. Yani burada bu şekilde çok çok rahatsınız. Konfor elemanları anlamında baktığımızda bu araçta mesela ekstra böyle medya kiti var. Yani öndeki ekranla kombine bir şekilde çalışan ve buradan bir şeyler dinleyip HDMI bağlantısıyla bir şeyler izleyebileceğiniz ekranlar. Dilerseniz tabii bunları bu şekilde kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Burada güzel bir tane kol dayama var. Çok güzel. İki tane bardaklığı var. Onun haricinde buraya eşya koyabileceğiniz bir alan sunuluyor. Ayrıca buraya baktığımız zaman klima kumandaları var, çift bölgeli koltuk ısıtma imkanınız var. Demin söylediğim HDMI bağlantısı, kulaklık bağlantıları, iki tane Type-C çıkış ve yine bir tane güç çıkışı burada karşınıza çıkıyor. Bunlarla da yetmiyor. Bakın buraya baktığınız zaman böyle otomatik olarak çıkan bir yan perde var ki etrafınızı bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Koltuklar da gayet güzel, rahat. Yani buranın hakikaten çok konforlu olduğunu söyleyebilirim ama bu kadarla da yetmiyor. Bakın şimdi bir de sağ arkaya geliyorum. Yani araçla makam kullanımı yapacak olursanız bu şekilde ön koltuğu makam pozisyonuna getirdiğinizde çok rahat bacak bacak üstüne atarak seyahat edebileceğiniz bir alan ortaya çıkıyor. Ve şurada görmüş olduğunuz sırtlık açılarını ayarlayarak da, yani sırtlıkları bayağı bir geriye yatırarak da hakikaten konforunuzu üst düzeye alabiliyorsunuz. Gelelim yükleme hacmine. Arka camla birlikte kalkan bagaj kapağının altında 610 litrelik bir yükleme hacmi sunuluyor. Bu değer 5 serisinin 530 litrelik değerine kıyasla 80 litre daha geniş bir hacim sunuyor ki baktığınız zaman bunun bu şekilde geniş açılıyor olması buraya çok daha rahat yükleme yapabileceğiniz anlamına geliyor. Buradaki pandizotu da isterseniz böyle çıkartabilirsiniz ve bunun sayesinde daha yukarıya kadar da yükleme yapabilirsiniz. Genel yapısı itibariyle buranın gayet konforlu, kullanışlı olduğunu belirtmem lazım. Şuraya bakacak olursanız burada da yine eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan var ve bu da bu şekilde amortisörlü olarak kalkıyor ve yüklemeyi kesinlikle çok daha kolaylaştırıyor. Genişlik ve yaşam alanı konusunda evet 5 serisinden bir adım önde olduğunu net bir şekilde birlikte görmüş, deneyimlemiş olduk. Kullanım anlamında da yani hakikaten size biraz daha konforlu hissettiriyor. Güçlü olan motoruyla özellikle otoyol sürüşleri yapmak, uzun yola gitmek çok çok keyifli, çok çok konforlu. Ayrıca tüm bunlara rağmen adaptif süspansiyonları neticesinde sürüş dinamikleri de gerçekten başarılı. Yani bu araç birçok şeyi güzelce harmanlamış diyebiliriz. Hem konfor sunuyor, hem sürüş dinamizmi sunuyor, hem geniş yaşam yükleme alanları sunuyor, hem de arzu ederseniz iyi bir aile otomobili olarak karşınıza çıkıyor. Tabii kalitesinin de üst düzey olduğunu belirtmem lazım. Yani baktığınız zaman bu kahverengi deri döşemeli koltuklar, önde ikisinin de elektrikli hafızalı olması, ısıtmalı, havalandırmalı olması falan. Baktığınız zaman, dokunduğunuz zaman her yerde o BMW kalitesini hissetmenizi sağlıyor ve size kendinizi kesinlikle özel hissettiriyor. Dilerseniz siz de bu otomobile ve çok daha fazlasına Otosor'un web sitesinden bakabilirsiniz. Otosor'un web sitesinde yüzlerce farklı otomobil var. Uygun fiyatlı otomobiller de var. O yüzden otomobil satın almayı düşünüyorsanız mutlaka Otosor'un web sitesini bir inceleyin. Belki kendi ihtiyaçlarınız doğrultusunda bir otomobil bulursunuz ve Otosor'un sunmuş olduğu ödeme kolaylıklarından faydalanarak o otomobile sahip olursunuz. 6 serisi GT bence kesinlikle 5 serisinin gölgede kalmış kardeşi değil. Sahip olduğu özellikleri dinlediniz. Yani geniş yaşam alanları, konforlu yapısı, yükleme hacmi, premium yapısı ve ona rağmen keyifli sürüş deneyimleri sunabiliyor olması bence bu arabayı kesinlikle bir gizli cevher yapıyor. Peki size göre başka hangi modeller gizli cevher? Size göre gizli cevher olan modelleri yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.